Şunu şey yapalım da ses gelsin. İstersen.
Milli Eğitim Bakanlığı eğitim müfredatına ilişkin yeni değişiklikleri taslak halinde Cuma günü yayınladı.
Olmayacağız. Karanlığa teslim.
Kamuoyunda ders kitaplarındaki müfredat değişiklikleri bir haftadır tartışma konusu haline geldi. Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Dilek Çakman ve sendika üyeleri bir araya gelerek yeni müfredata karşı basın açıklaması yaptı.
Müfredat değişiklikleri tüm toplumu ilgilendiren düzenlemelerdir. Müfredat değişikliklerinin bütün yönleriyle bilim insanları, eğitim bilimciler ve eğitim sendikalarının görüşleri alınarak belirlenmesi gerekir. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmaya çalıştığı tek şey, ülkenin bugünü ve geleceğini yakından ilgilendiren böylesi önemli bir konuda yangından mal kaçırır gibi hareket etmesi olmuştur.
Çakman, laik ve bilimsel eğitimin geri plana itildiğini ifade etti.
Milli ve manevi değerler vurgusu yaratılan tüm eşitsizliklerin üzerini örtmek için kullanılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öncelikli hedefi eğitim müfredatı ve ders kitapları üzerinden iktidarın siyasal ideolojisinin öğrencilere aktarılmasıdır. Müfredat taslağının başlığının Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak belirlenmiş olması bu tespitimizi doğrulamaktadır.
Yeni müfredatın düşünmeyen bir nesil yetiştirmek için hazırlandığını ileri sürdü.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni müfredatı düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen nesiller yetiştirmek amacıyla hazırlanmıştır. Ders kitaplarında yapılan değişiklikleri eğitim biliminin temel ilkeleri üzerinden ele almak doğru değildir ve yeni müfredata yönelik eleştiriler sadece pedagojik değil, aynı zamanda siyasal bir nitelik taşımak zorundadır.
Çakman yeni müfredatı reddettiklerini ifade etti.
Eğitim müfredatı çocuk ve gençlerin çok yönlü gelişimlerine hizmet edecek, laik ve bilimsel bir içerikte olmak zorundadır. Dolayısıyla çocuklarımızın eğitiminde telafisi güç olumsuzluklar yaratacak bu müfredat değişikliği kabul edilemez. Eğitim Sen olarak eğitim müfredatı olmaktan çok siyasi iktidarın siyasal ideolojik hedeflerini gözeten laik ve bilimsellik karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz.
Laik, bilimsel.